Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte adam öldürme oyunu oynayacağız. Oynayacağız. Ve açılmıyor. Bu videoya beğeni ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın mı? Unutmayın, unutmayın. Arkadaşlar, bu video çok beğeni alsın, bir de çok abone olsun. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Param yok abi ya, parayla. Altınım yok, param var bir sürü. on bin milyon. Arkadaşlar, şu, şu videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Doğru. Hmm. Başka başka. Başka. Tamam. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Gittim lan. Hem tamam. Oğlum seviye kaçın. Savaş. Takım oluştur. Takım oluşturuyorum. Savaş. Türkiye. Hadi kazanırız. On dört, on beş, on altı, on yedi. Arkadaşlar, beğeni bırakmayı unutmayın. Sizi unutmuyorum. Oyuncu verisi güncelleniyor.
iki, dört, beş, altı yani. Savaş. Oğlum siz öldüremediniz mi?
Team deathmatch.
Şimdi bakalım.
We lost the lead.
<laughs> Ya buradaki
Enemy down. Headshot.
oğlum gel lan. Ben sana bundan atmaz mıyım?
We have taken the lead.
Ay iyi iyi. Bizim takım. Oğlum kiminle savaşıyorsun? Gel lan.
I need support ASAP. Mega kill.
Sokarsın. Oğlum korktum bir anda ya.
Contact!
Gel lan. Aa!
Unstoppable. Enemy down. Godlike.
Silahını almayacağım. Pardon. Mermisi kaç kalmış? Benim mermisiz. Mermimi doldurayım.
Reloading. Enemy down. I need support ASAP. Enemy. I need support ASAP. Enemy down. Headshot.
Oğlum.
Enemy down.
Şu an öleceğim, öldüm de. Burada biri yok abi, ben öldürdüm. Allah. Gel lan buraya.
Contact!
Öldüm.
Good luck.
Kankamlık güvendim.
Enemy spotted.
Yeniden doğdum hemen yerden.
Enemy down.
Canım az kalmaz. Öldürdüm herkesi. Oğlum korktum ya. Kiminle savaşıyorsunuz? Bunu tek de öldürdüm. Kim? Kim var?
Enemy down.
Var. Şu an bir şey göremiyorum ama canım azatamaz. Aa! Ölüyorum.
Enemy down.
I need support ASAP. Enemy spotted. Assist. Reloading.
Dur. Ay ya. Oğlum.
Moving into position. Make it quick.
Bunları birçok kez yenmeliyiz.
Contact. Enemy down.
Ne yaptın? Korktum. Oğlum iyileştirilmiş var adamın. Aa!
Assist.
Aa!
Support ASAP.
Oğlum az kalsın ölüyordum. Canım nasıl doldum? İyileştireceğim. Ölüyordum. Ölüyordum. Oğlum. Ama çok az canım vardı. Arkadaşlar birçok kez öldüm. Lütfen abone like'ları doldurun da bunları yenek.
Enemy spotted.
Kim öldürdü? Türkiye. Bizim takımdan öldürmüş. Aferin, beni kurtardın. Doldu da doldu. Doldu da doldu. Tekrar oynayalım. Like'ları bastırın da sizinle o bir sürü oyun oynuyor. Like'ları bastırın da bunları yenek. Bastırırsanız bir şey yok telefonda değil mi? Düştü. Allah'ım yarabbim, nasıl öldürüyor?
Yeah. Yeah. Never give up.
Tek var. Tek var savaşlar. Ne? Savaşar, savaşar sizi yenmez. Bu sefer like'ları bastırın da onları birçok kez yenek. Sonuçta kazanan yine biz olmalıyız. Bak, harita yükleniyor. Oyuncu güncelleniyor. Oğlum. Aa! Oyuncu güncelleniyor. Oyuncu güncelleniyor.
Oğlum zamlanıyor mu? <laughs> Oğlum dolu. Aldım. Kartını da aldım. Oğlum almaya vakit yok mu?
Team deathmatch.
İki tane bombam var.
Contact!
Ne olsun? Niye ben bu kadar yavaş yürüyorum? Dünyayı niye öyle yaptılar?
Enemy down.
Kim savaşı?
I need support.
O polismiş ya. Lakları bastırın.
Enemy spotted.
Silah sesleri nereden geliyor? Burası tehlikeli. Oğlum bizden. Gelin. O Türkiye. Onu alamayacağım. Niye bize katılmadı?
Contact! Enemy down.
Türkiye kaç. Sana vurmayacağım. Aa!
Godlike. ASAP.
Özür dilerim Türkiye. Çok az canım kaldı. Birisinin Alo diye öldüm o. Au, au. Neyse arkadaş.
Enemy spotted.
Bizdenmiş. Tamam, o silah. Siz kimsiniz lan? Bana karışıyorsunuz. Oğlum neredeler? Bu ne? Bu bizim mi? Bizim takım mı? Sık sık sık.
Enemy down.
Aslında ben sizlere vurmazdım.
Contact.
Oradaki ne? Az kalsın ölüyorlar.
I need support ASAP.
Oğlum. Senin bir saatlik öldürdüğün şey benimki. Bu.
Grenade out. Headshot.
Çok az canım kaldı. Arkadaşlar like'ları bastırın da yemek şunları. Çok az canım kaldı ona göre.
I need support ASAP.
Elleri. Elma yok mu? Hı. Kazandık. Topla topla.
Allah'ım yarabbim.
Hop. Allah'ım. Allah'ım.
Of. YouTube'da bir şey izlemiyorum ya.
Oo, devam et. Şu silahı alacak param yok.
Boom! That was fun. Yeah.
Şuradaki benim. Ben niye ikinci oldum? Birinci olmam gerekiyordu. Tekrar mı savaştayım? Tekrar savaşla. Savaş. Onunla da yeneriz. Niye böyle oldu ya? Ha, saniye dolunca. Tabii ki de. Beğenileri bastırın. Burada beğenileri bastırın da yana. Bastırın, bastırın. Bastırın beğenileri lütfen. Az kaldı. Bastırın beğenilerinizi. Lütfen de yenek şunları. Bastırın. Yenek. Beğenileri bastırın. Bastırıyor musunuz? Bakamıyorum da. Bastırdınız mı? Beğenilerinizi burada bastırın. Burası güvenli. Bastırın. Bastırdınız. Tamam. Şimdi şimdi eğer bastırdıysanız seni. Bu ne niye?
Enemy spotted.
Ya.
Grenade. Enemy down.
Sen bunu hak ettin. Hop. Bam. Abicim.
Grenade out.
Headshot. Mega kill.
Ölmemem lazım. İyisiniz tamam. Sudakini öldürebildim de.
Contact.
Ama öldüremiyorum yani.
I need support.
Hayır. Kaybettim. Kaybettim.
Moving into position.
Oğlum.
Make it quick.
Oğlum ya korktum. Niye sen benden daha hızlı?
Enemy spotted.
Hoppala.
Grenade out.
Senden korktum.
I need support.
Hoppu.
Good luck.
Susabilir arkadaşlar.
Contact. Grenade out. Enemy down. Godlike. I need support. Eight. Oh!
Görmedim ki ya.
Let's go.
Güvenliğim gitti. Oğlum sen misin? Ben,
Enemy spotted.
ben size bomba atmayısam adım kahraman derler.
Ready?
Bu intikamı alacağım.
Kill them. Contact.
Oğlum yanımda geçti. Lan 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 lan.
Grenade out.
Hep.
I need support. Oh!
Oğlum bir saf geçelim.
Moving into position. Make it quick.
Doldurun baba mermisini. Hemen biter.
Five kills left.
Oğlum. Geliyorum yanından. Oğlum korktum ya. Ben size bombalar bombalasını yapayım. Bende iyileştirici yok. İyileştirici versem acık.
Enemy spotted.
Kaybet.
Telefonumu formatlamak istiyorum.
Formatlat istiyorsan.
Ama ben formatlatamıyorum ki.
Babama formatma.
Babam da yok ki.
Kaybettik ya. Dur gidelim. Kendimizi güçlendirelim ya. Bu ne isim karakter? Yaşlı dayı gibi. Cidden öyle değil mi? on sekiz dakika olmuş. Neyse. Burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ve görüşürüz. Çok konuşamadım çünkü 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 onları yenmekle uğraştığım için. Yarın Brawl Stars videosu gelecek. Saat neyse. Saat kaçta oradadır. Ve görüşürüz.